Toplara iyi vur. Toplara daha iyi vur. Toplara daha iyi vur. Toplara daha iyi vur. Sağa sola yok. Sağa sola yok. İsabet. Halil biraz daha geri. Sağlam. Bak gitgide iyi oluyor. Aferin. Daha sağlam, daha sağlam, daha sağlam. Daha sağlam. O toplar dik gitsin, dik dik. Sağa sola yok. İki ayak. Bir sağ bir sol. O top oraya açmasın. Bana bakın. İki metre top atacaksın ha.